Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte bir şeyler yapıyoruz. Hadi.
Bir şeyler
<laughs>
Ay! Ay!
Arkadaşlar çalım attı.
Çık çık.
Egemen vuruyor.
Egemen'den bir tane bile gol yemeyeceğim.
Hadi bakalım. Orhan hazırlanıyor. Egemen vuruyor şu an. Egemen vurdu ve tuttu Orhan.
Hadi.
Mete topu al gel.
Tekrar.
Ver kamerayı bana.
Arkadaşlar, arkadaşıma veriyorum.
Aa, sakatlandım.
Neymar. Neymar.
Aa, direğe çarptım. Aa, Emir İbrahim. Ah.
Uzaklardan kameramız. Al. Al kameraman. Al şunu. Kameramansın sen. Kameramanlığını bil.
Tamam. Burada <laughs> Azra abla var.
Lan orada değil.
Gol lan hadi adam gibi geç
Kardeş.
Vuruyor Egemen ve Gol oldu.
Ne oldu?
Hadi lan.
Abubakar hareketi yapıyor.
Abubakar değil. Cahil Quaresma.
He, Quaresma doğru.
Al Abubakar yapayım sana.
Şimdi vuruyor Egemen.
Atamayacak.
Ve gol olmadı. Kurtardı Orhan. Top gidiyor.
Tamam geç koy. Emir Emir. At. At.
Kaleci.
Ya ver ver.
Kameraman.
Ya ver.
Burada ve Beşiktaş gol.
Beşiği çekmedim bu arada. At. Çekemedim. Çek. Hem kameradayken vuracağım.
Tamam.
Bak top.
Ya Egemen Mehmet Ali'ye ver.
Ne dedi? Şuradan şöyle çeksene lan.
Tamam.
Böyle hiç oynatmadan. Şöyle.
Egemen vurdu ve kaleci kurtardı.
Al yine devam.
Top gidiyor.
Kameraman ver. Ver kameraman.
Top ayağında. Vurdu ve Orhan da. Egemen burada. Egemen topu aldı.
Şurada. Gel şuraya. Şöyle bir falso çek. Ha şöyle çek. Hiç böyle. Hiç oynatma.
Egemen vurdu ve
Ay, gol. Mis gibi gol.
mis gibi gol olmadı.
Lan
At at at.
Şimdi
At, gördüm gördüm.
Orhan.
At.
Allah çarpsın kulağımdaki su çıktı.
Egemen vurdu ve dışarıya.
Bana şut çekiyor.
At.
Egemen dışarıya.
At bir tane daha gol atayım.
Orhan topu verdi Egemen'e. Egemen vurdu ve gol olmadı. Egemen aldı. Egemen! Tekrar Egemen'den. Egemen hareket yaptı. Egemen çalımladı Orhan'ı. Ah be, gol olacaktı. Kaleciden çıkmadı. Orhan verdi. Vurdu Egemen ve gol. Çok nefis bir gol. Topa.
Al.
Egemen topun peşinde.
Peşinde. Yanında o.
Egemen vurdu ve gol. Ari. <laughs> Kanka eriği gösterdim buraya.
Hoca bey tamam. Tamam hoca bey.
Egemen. Egemen bir sen çeksene. Egemen.
Al bir tane de sen çek. Ve gol. Yere yatmazsan tutarsın.
Egemen vurdu ve
Vuramadım. Top sekerken ben
Egemen vuramadı. Orhan vurdu. Pas verdi. Egemen direkt.
Ay gol! Bak bak, golü gördün mü?
Gol oldu.
Golü gördün mü? Sakin.
Gördüm.
At.
Egemen vurdu. Orhan kurtardı.
Bir kameraman çalıma girsin ya. Kameraman gir çalıma. Gel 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 bana gel bana gel. Ah çok kötü çektim. At. Al.
İki elinle çeksene.
Sal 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 sal. Kalk kameramana sal. Sal bana sal. Kameramana sal. Bitirsin kameraman ya. Sal bana.
Bitiremeyecek ki.
Tut çek. Çek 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 çek. Tut.
O kameraman onu bitiremeyecek.
Hayır.
Egemen dışarıya attı.
Bitiremeyecek dedim ben.
Gel.
Orhan'da top.
Lan.
Egemen. Pas. Egemen. Verdim.
Gel. Bir kere de böyle çekeyim. Ver. Sal. Sal sal.
Ay.
Dur dur atamadım.
Aa. Çok iyiyim ya.
Uy!
Ah, ama kamera gözükmedi ya.
Arkadaşlar çok iyiydi.
Kamerada da gözükmedi kamerada.
Ay!
Gel. Gel gel.
Arkadaşlar Egemen vurdu ve gol. Çok iyi.
Kamera git al. Git al al al. Onu al. Al buradan da bana pas ver. Ver pas.
Pas verdim arkadaşlar Egemen'e. Egemen. Egemen vurdu ve Orhan
O yaptığın artık olmaz kanka.
aldı. Egemen.
Artık gol yemek yok oğlum.
Egemen top sektiriyor. Egemen!
Gol değil.
Gol mü Mehmet Ali?
Ben vallahi göremedim.
Çık lan. Çık çık.
Egemen ve gol!
Gol yemek yok.
Gol attı.
Bir de kameraman atsın, geç hadi.
Penaltıdan çektim oğlum.
Ver lan. Ver ver ver, hayır bana ver. Topu ver.
Tamam atsın oradan 1 milyar vereceğim lan sana.
Onu vereceğim.
Vereceğim.
Vurdu ve
Oradan 1 milyar vereceğim hadi.
Egemen topun arkasında. Egemen! Ve Orhan kurtarıyor.
Artık vurmanın zamanı geldi ya.
Egemen vurdu ve dışarı.
Hadi be
Dışarıya vurmanın zamanı geldi kanka.
At.
Egemen vuruyor ve
Yoruldum ya.
çıktı.
Gel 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 gel. Bu arada bakma ha, kameraya bakarak. Kameraman tut bari. Dur tutma. Gördünüz mü üstüne çekti. Dur.
Egen düzgün tutuyor ki.
Lan tuttu ya, at. Tuttu ya abi.
Egemen vurdu ve dışarı.
Ya 90'a deniyorum ya.
Orhan vurdu elle.
Egemen ve dışarıya.
Kaleci ya normalde gol oluyordu.
Öyle şekillere girmeyeceksin kardeş.
At.
Ya. Öyle şekillere girmeyeceksin. Öyle şekillere girmeyeceksin.
Egemen vurdu.
Şekillere girmiyorum bu arada. Şekillere girsem gol atarım.
At lan. At.
Çalım atarak mı şekil?
Egemen çalım atacak şimdi. Ve vurdu ve kaleci izin vermiyor. Egemen çok güzel çalım ve ama hala izin vermiyor Orhan. Direğe değdi.
Çık.
Havada top. Egemen şovunu yaptı. Egemen dışarıya.
Ağlama.
Kanka kaleci olmak çok güzel bir şey.
Ah. Ya mal mısın ya?
Neyse girip alsana. Neyse girip alsana.
Hayır, kendisi alacak. Git al.
O kadar yoruldum ya.
Mal çocuk.
Kanka döndürmedim mi döndürmedim kadar.
Hadi git al. Konuşma.
Arkadaşlar
Hem atıyor.
Orhan kaleciye
Ya.
çok güzel kurtardı.
Neden atarsın ki şuraya? Kısa yol varken neden orayı seçiyor ki?
Orhan çok sinirlendi.
Kaç dakika oldu?
14.
Arkadaşlar bay bay.